Fek! Omza! Esas duruş! Tören rahat!
Sola dön. Marş marş.
Sayın Komutanım, çelenk koyma töreni sona ermiştir. Kutlama töreninin devamı saat on otuzda Kütahya İl Jandarma Komutanlığı Kışlası'nda icra edilecektir. Arz ederim. Sağ ol.
yüz yetmiş beş yıllık köklü tarihiyle Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, milletimizin huzur ve güvenliğiyle kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler, ulusumuzun bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek veya da daha, daha da güçlendirmek azmindeyiz.
Elinde dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesi. İsmini okuyacağımız öğrencilerimiz hediyelerini almak üzere platformun önüne geleceklerdir.
Sayın Valim. Abilere de bakabilirsin. Ha bak, bu da senin tebrik ediyor. Biz buradan ediyor. Resim küçük. Al bakalım, tebrik ediyorum. Resim çekin. Gençlere. Tebrik ediyorum. Geriden bilgi.
Jandarma kızıyım. En çok ben bilirim bu vatanın neden zor korunduğunu. Herkesin babası gece yanındayken ben çok iyi bilirim babamın bir daha göremeyeceğim korkusunu. Ben jandarma kızıyım. Ben çok iyi bilirim baba hasretini, baba özlemini. Haber alamadığımızdaki o hüznü, eve geldiğindeki evdeki bayram sevincini. Çünkü jandarma olmak zor iştir. O vatanı uğruna ailesini, evini terk etmiştir. Kar, kış demeden dağ bayır gezmiştir. Ve hep mutlu, ülkesini korumak için dimdiktir. Ben jandarma kızıyım. Benim olmadı ne bayramım, ne yazım, ne kışım. Herkes tatilini yaparken ben de onun en ücra köşesinde vatan aşkıyla yandım. Ben jandarma kızıyım. Gördüm gözümün önünde patlayan canlı bombaları. Jandarmanın vatanı uğruna canını hiçe saydığını. Ve ben duydum en sevdiğim amcalarımın babamın gözü önünde şehit olduğunu ya da sakatlandığını. Ve ben gördüm onların çocuklarının ne derece yara aldığını ve dağıldığını. Ben çocuktum ama siz büyüklerden daha çok şey yaşadım. Vatanımın kıymetini herkesten daha iyi anladım. Bu vatanı bölmek isteyenlerin en büyük düşmanıyım. Canım uğruna bu vatana ben sahip çıkarım. Ve şimdi gazi oldu benim babam. Ben çok gururlu, çok onurluyum. Allah, düşmanlara karşı da çok doluyum. Allah'ıma babamın bize bağışladığı için dua ediyorum. Babacığım, ben seni çok seviyorum.
Kıdemli Başçavuş Ömer Çakır. Sağ ol. Sağ ol. yirmi sekiz yirmi beş. Evet aşağı.
Kıdemli Başçavuş Sedat Yeşil. Sağ ol. Sağ ol.
Kıdemli Başçavuş Bülent Uçal. Sağ ol. Sağ ol.
Uzman Jandarma altıncı Kademe Çavuş Aslan Kazancı. Sağ ol.
Dikkat. Geri kalk.
Sağ. Dikkat. Geri bak.
Bir adım geri gel abi.
Bak. İleri. Bak. Sağ. Yüzbaşı Erdoğan Erik. Sol.
Kıdemli Başçavuş Hüseyin Atalay. Sağ.
Kıdemli Başçavuş Cengiz Kuzu. Sol. Sol.
Kıdemli Başçavuş Hüseyin Yaşar. Sağ olun.
Kıdemli Başçavuş Çetin Yeşilbudak. Sağ. Sağ.
Bak. İleri bak.
Gizli bölümüne saklanan yüz gram uyuşturucu maddenin narkotik köpek unsuru tarafından bulunması gösterisi icra edilecektir.
Ee, ara. Baksın. Ara. Nerede topun? Nerede hani? Nerede? Göster, göster, çıkar onu. Çıkar onu, çıkar, kaç, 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 çıkar onu.
Atmak suretiyle şahsın bulunması gösterisini seyredeceksiniz.
Köpeğimiz şu anda askerimizi görmüyor.
Dön, dön. Arayacağız mı? Bulacağız mı? Arayacağız mı? Ara! Hani kızım nerede?
Narkotik ve iz takip köpeklerimiz görevlerini başarıyla tamamlamışlardır. Marş!
Sarı gözlüğü taktı, sarı ışıkla yerde ayak izi fayans üzerinde veya kırmızı gözlüğü takıp kırmızı merceği takıp kan izi gözle görünmez. Kan izi.
Uzman Jandarma dördüncü kademe Çavuş Sahip Yaşar. Jandarma Motosiklet Asayiş Komutan Vekili.
Evet. İyi, bizimkiler iyi. Siz eğittiniz onu bize. Tabii tabii. Ya bütün şeyde eğitimleri bizimkiler yapıyor. Yani şey yok. Personel gidiyor oraya. Köpeği alıyor. Köpekle birlikte eğitime giriyor Sayın Valim. Artık onun ayrılmaz bir parçası oluyor yani. Yani şey, bu uzman çavuşumuz bu köpekle şey yapamaz şimdi.